Yiyeceğim mi ben?
Beraber fotoğraf çekiyoruz. Fotoğraf durunca kadar doldu.
Gönül isterdi ki bu şekilde değil de daha farklı, daha eğlenceli bir düğünümüz olsun. Fakat pandemi dolayısıyla bu şekilde oldu. Şartlar bize uymuyor ama biz şartlara uymak zorunda kaldık. Sağlık olsun.
Tabii bizim de kendi arkadaşlarımızla güzel bir şekilde eğlenip bir düğün yapmak istedik ama maalesef dediği gibi şartlar el vermedi. Bu şekilde sade bir düğünle iki günü geçireceğiz inşallah.
Ben Sinem Coşar, gelinin kuzeni oluyorum. Gönül isterdi ki tabii ki sabahlara kadar oynayalım ama maalesef bu pandemiden dolayı olmadı. <laughs> Bu kadar.
Yıllardır ola gelen bir gelenek halinde olan düğünlerden ayrı bir bu pandemiden dolayı değişik bir ortam oluşması gerekti. Ondan dolayı biz de genelgemize uygun olaraktan İçişleri Bakanlığımızın, Cumhurbaşkanımızın yayınlamış olduğu genelgeye uygun olaraktan bu düğün organizasyonumuzu o şekilde yapmaya çalıştık. İnşallah becermişizdir. Yani gerek sosyal mesafe açısından, gerek el dezenfektesi olsun, yeme içme ortamı olsun,
Sosyal mesafe olsun.
kişisel tek kullanımlık yemek olayına dönmüş olduk. Yani daha öncelerden olduğu gibi hani toplu yemekleri bir nebze de olsa bize aslında bir nevi de kolaylık getirmiş oldu.
Herkes gibi tabii çok hevesimiz vardı. Daha iyi olabilirdi belki ama pandeminin böyle olması, artık bu hayatın zorlaşmasını biz herkes kabullenmek zorunda. Hayat bu şekilde devam edecek. İyisi veya kötüsüyle yapacağımız hiçbir şey yok. Ama bu da çok güzel. Ne mutlu ki kızımızı evlendiriyoruz.
Yani <laughs> buna da alışmamız gerekiyor artık herhalde millet olaraktan.
Güzel bir duygu. Buna da alışmamız lazım.
Ona göre de önlemlerimizi almamız gerekiyor.